Evet arkadaşlar. <clears throat> Burası Liberdade. Meşhur Japon mahallesi. Bakın. Şöyle göstereyim. Şurayı görüyor musunuz? Burası e, toplu mezarların olduğu yer. E, insanlar burada toplu mezarlar bulundu ve buranın yerlerine ait ve insanlar itiraz etti. Burada bina vardı. Binayı yıktılar. Şimdi burayı müze yapıyorlar. Evet, burası gördüğünüz gibi Liberdade. Böyle evsiz insanlar işte var. Evet. Şimdi arkadaşlar, demin canlı yayındaydım. Canlı yayında anlattım ama bir de videoda anlatayım. Şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Ee, ben bu ülkeye yerleştim. Brezilya'ya, Sao Paulo'ya yerleştim. Gerçi Sao Paulo'da kalacağım kesin değil. Ama Sao Paulo'da yerleştim işte. Ya Brezilya'ya yerleştim. Ve ee, sıfırdan bir hayat kuruyorum. Bu nasıl bir motor ya? Burada bisiklet takılan yeni motorlar var. Bu, bu şey vitesli galiba. Bakın bis-, bisiklete motor takılan modellerin vitesli modeli bu. Bundan almayı düşünüyordum ben. Yok yok, vitesli modeli değil bu. Pardon. Bakayım. Yok. Yok. Yok, vitesli modeli değil. İşte biz bunlara plaka gerekmiyor. Plaka gerekmiyor bunlara. Plaka almanıza gerek yok. Ve ehliyet gerek yok. Ama tartışmalı bir konu. Çünkü birkaç polise sordum. Polisler diyor ki normalde bir belge gerekiyor. O belge, o belgeyi alman gerek. O belgeyle sürmen gerekiyor. Ama buradaki çoğu mülteci veyahut da şeyler, diğer insanlar aa, belgesiz kullanıyor. Bakın gördüğünüz gibi insanlar böyle meydanlarda yatıyorlar. Oy. İnsanlar burada meydanlarda yatıyorlar. Yapacak bir şey yok yani. Dediğim gibi ekonomik krizle uğraşıyorlar insanlar.
Meu amigo, mó dificuldade, cara.
Ama her yerde polis var. Yani güvenlik konusunda bir sıkıntınız yok. Burası Sao Paulo'nun en ünlü kiliselerden biri. Ben şimdi size önden görünüşünü gösteririm. Ee, bakın. Burası Sao Paulo'nun en ünlü kiliselerinden biri. Görüyor musunuz? En ünlü kiliseleri. Yani çok güzel bir kilise. Burası da meydan. Gördüğünüz gibi. Ve bu bakın şu şunu görüyor musunuz? Şuradaki e, taşı. Sıfır noktası. Burası sıfır noktası. Ee, sıfır noktası yani oradaki gördüğünüz, bakın ben size göstereyim şimdi. Bakın bu. Burada mesela şu sırtınızı buraya verip giderseniz Santos'a gidersiniz. Ondan sonra buraya verip giderseniz Parana'ya gidersiniz. Ondan sonra size söyleyeyim. İşte sırtınızı hangi bölgeye verirseniz orada yazılı olan bölgeye gidiyorsunuz. Görüyor musunuz? Böyle. Gördünüz mü? Ve böyle e, kilisenin uzaktan görünüşü de böyle. Burada işte turist rehberleri var. Turist rehberlerinden e, bilgi alabilirsiniz. Ondan sonra size söyleyeyim. Ee, burada metro var. Bu metro ağını ben size anlatayım arkadaşlar. Bakın. Burada, burada metro var, tamam mı? Metro ağında neredeyse Sao Paulo'nun birçok yerine gidebilirsiniz. Ve Brezilya'ya geldiğiniz zaman ee, hemen şey yapabilirsiniz. Ee, bu eğer Apple Pay'iniz ya da Google Pay'iniz varsa Google Pay'den ee, bilet satın alabilirsiniz. Yani Uber'e binmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Google Pay'den ya da Apple Pay'den e, bilet satın alabilirsiniz. Ve mesela, mesela bakın e, burada sokaklarda e, kiliseyle ilgili arkadaşlar var, müjdeleme yapıyorlar. Yani insanlara İsa'yı anlatıyorlar. Diyorlar ki hani gelin tövbe edin, e, kötü bir hayattan kurtulun, e, alkolden kurtulun, e, kumardan kurtulun, e, fuhuştan kurtulun ve dindar bir hayat yaşayın diye insanlara e, sürekli e, konuşma yapan kişiler var.
Ondan sonra size söyleyeyim kardeşlerim. Ee, bulunduğum bölgede başka ne göstereyim? Şöyle heykeller var. Şöyle heykeller var. Bakın. Gördüğünüz gibi bak şurayı önden göstereyim ben size. Evet. Evet. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle heykeller var. Evet. Ondan sonra burada polis kontrol noktası var. Gördüğünüz gibi buradaki yapılar hep tarihi. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bakın şurada şuradaki binalar çok güzel. Ve oranın arkasında çok güzel bir kilise var. Bakın şurada, ay pardon. Şurada kiliseleri görüyorsunuz. Çok güzel. Bak şurada, şuradaki hemen kilisenin önünde bir yapı var. Heykel. Şurada bakın. Harika yerler var burada. Yani gözü görüp gezilebilecek çok şeyler var. Burada herkes motosiklet ve bisiklet kullanıyor. Yani motosiklet ve bisiklet kullanımı çok yaygın. Ve maalesef ee, bunu maalesef söylüyorum. Gerçekten üzülüyorum bu konuda. Ee, fuhuş oranı çok yüksek burada arkadaşlar. Nasıl? Onu açıklayayım ben size. Sokaklarda kadınlar duruyor. Ve gidip onlarla pazarlık yapıyorsunuz. Ve bir otele gidiyorsunuz. Fuhuş yapıyorsunuz. Maalesef çok kötü. Çok kötü bir durum. Ve bu da genel olarak ekonomik kriz olduğundan dolayı kaynaklı.
Ee, hemen sol taraflarda şey var. Eğlence mekanları var. Genelde geceleri bu sol taraflarda eğlenceler oluyor. Aman aman ablacığım, düşeceksin abla, ne yapacaksın? <laughs> Meu Deus. <laughs> Ay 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 ay, abla az daha düşüyordu ya.